Bir şey varı araştırırken, yani hani arayan bulur dediniz ya, ne kadar güzel, kendimi bulmak için yola çıktığımda uyanışın kendi gerçeğine uyanmak olduğunu anladım. Bu yüzden de kendine uyanış dediğimde hepimiz uyuyoruz. O uyuduğumuz alan gerçekten büyük zaman kaybı. O uyanma alanına geçmeyi istemek, hani fark etmek, sonra o fark ettiğimiz alanda kimimi bulduktan sonra harekete geçmek ve ardından değişmek, uyanışın o üç aşaması. Aslında onların bir kapıları var. Ben böyle onu bir kapı olarak anlatıyorum. Üç kapısı var. O üç kapıyı açarken önce kendi benliğini bulduğunda. Uyanmak dediğimiz aslında hani Şems Tebrizi'nin dediği gibi hani bir şeyi alta attık ya. Yani gerçeğimizi alta attık. Üste o korku alanlarımızı, bahanelerimizi çok koyduk ya. Hani o altını üstüne getirmek dediğimiz bölümde o kadar kıymetli ki burası bir uyanışı aslında ifade ediyor. Bu yüzden de dokunmak istedim herkese.